Evet arkadaşlar, Mars'tayız. Bu mekik aracıyla geldim. Burası tabii zor indirdim. Dünyadan buraya alevler içerisinde kaldı. Ve komşumu ziyaret etmeye geldim. Kızgın komşumuz burada. Yani bakın şuradaki işte dünyanın şeyi, dünyadan geldik buraya. Tek başıma bir kişilik mekikle geldim. Şimdi bakalım komşumuza. Şimdi şurada bir yukarıda bir şey var. O da var. Oraya girmem gerekiyor. Bir zıplayacağım oraya. Evet. Evet, burası zor tabii. Niye denk gelmiyor? Niye tutamıyorum? Bak yine düşüyorum. Allah Allah. Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu. Evet, kapıyı açmam gerekiyor. Evet, içeri nasıl gireceğiz? Biraz zıplayıp ileri gitmem lazım ama bu oyunda yeniyim. Giremiyorum şu an. Kafam çarpıyor. <laughs> Evet, şimdi gireceğim. Bir daha. Hadi. Hadi, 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 hadi. Heh, sonunda girdim. Girdim fakat burada çekmecelerde bir anahtar falan bir şey yok. Bu kapıyı nasıl açacağım? Anahtar üzerinde kilit var. Bunları atacağım, camı kıracağım ya. Sinirlendim, anahtarı bulamadım. Bu elimdeki... Aa evet, bizim kızgın. İşte diyor ya. Bizim kızgın. Komşu geldi yine. Oo, ileride bir kırmızı bir şey görüyorum. Neymiş o? Kırmızı bayrak. Elimdeki pikabı da bir taşıyayım biraz bakalım. Aa, ne var burada? Kumanda. Mıknatıslı kumanda. Çok iyi. Bütün kapıları açarım. Anahtarları bulabilirim. Şimdi bir şu evi biraz gezelim bakalım. Anahtarlar bulabilecek miyiz? Tabii komşuya da yakalanmamak gerekiyor. Hemen geçelim. Kapıyı da geçelim. Burada çekmecelerde bir şey var mı? Buzdolabında bir şey var mı? Çilekli pasta. Evet. Anahtarı bulamadık henüz. Burada var mı? Çekmecelerde. Dolaplar, çekmeceler, her şeye bakmam lazım. Bütün raflara, her şeye bakmam lazım. Şuraya, evet, bu ışıklardan kurtulmak istiyorum. Bu ışıkları atacağım. Işıkları dışarı atacağım. Çekmecelerde de bir şey yok. Bu ışığı da atıyorum. Hadi bakalım, gönder. Burada bu Çekmeceleri, dolapları hepsine bakacağım. Nerede bu anahtar? Nerede olabilir arkadaşlar? Burada göremiyorum. Anahtarları bulmam lazım. Anahtar, anahtar, anahtar. Orada da bir şey yok. Dolabın üstünde yok. Rafta da bir şey yok. Çekmecelerde var mı? Çekmecelerde de yok. Rafta da yok. Rafta da yok. Kapıda. Burası banyo. Banyoda diş fırçaları var. Yok. Burada da bir şey bulamadık. Nerede bu anahtarlar? Ne kadar daha arayacağız bakalım. Çok sinirlendim. Bu da yıkacağım burayı şimdi ya. Bakalım bakalım bakalım. Aşağıda bizim kızgın komşu aşağıda. Fark etmedi beni. Orada da pencereyi de tahta çakmış. Çıkış da yok. Şunlara bir bakalım. Buralara bir bakalım. Şu kapı açık, anahtarı yok üzerinde. Güzel. Atacağım buraya hepsini. Müzik orada çalsın. Müzik orada çalsın. Şimdi buradan bir çıkmam lazım. Bunlar içine bakacağım. Evet. Gördünüz mü anahtarları? Karşı kilitleri. Bunların anahtarlarını bulmamız gerekiyor. Renkli renkli. O ışığı da atıyorum. Hop, hadi bakalım uzay boşluğuna. Oh, kafama geldi geldi. <laughs> Alın. Nerede bu anahtarlar? Nerede bu anahtarlar? Bu dolapta da yok. Rafta yok. Çekmecelerde yok. Bulmam lazım. Her şeyi açıp bakıyorum. Her şeyi. Tüm kapıları, üst katları hepsine gitmem lazım. Bak burada da kilitli. Burada kapı da kilitli. Çekmecelere bakıyorum. Yok, yok, yok. Nerede bu anahtarlar? Bütün evi didik didik arayacağım. Her tarafa bakmam lazım. Burada da yok. Sinirlendim bu. Televizyon görüntü de yok bunda. Sarı. Hah, bak orada bir şey var. Evet, sarı açtık. Orayı açtık en azından. Oradan geçtik. Burada ne varmış? Burada. Oo, bu ne? Gizli bölme mi burası? Sıcak kahve görüyorum. Burada bir şey olabilir mi? Teleskop var. Hah, bir anahtar daha buldum. Çok güzel. Burada bir şey olabilir mi? Burada bir şey olabilir mi? Yok, burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bu anahtarla nereye açacağız? Bakalım nereye açacağız bununla.
Bir daha şu yukarıdaki odaya gitmek istiyorum. Buradan oraya zıpladım. Buradan oraya zıpladım. Hadi bakalım gir içeri. Evet. Açamadı. Açamadı. Demek ki başka kapıyı açıyor bu. Başka kapıyı açıyor. Burayı açamadı. Şurada bir kapı daha olması lazım. Evet. Evet. Burada da değil. Burada da değil. Nerede ya? Bu nereye açıyor ya? Kamera. Kırdım kamerayı. Çekmesin beni. Diş fırçaları yine. Kıracağım bunlar hepsini ya. Arkadaş ne yapacağım ben ya? Nerede bu? Bu kapı nereye açacak ya? Buraları da açamadık. Buralarda da yok. Üst kata bakalım şimdi biraz da. Bu ne? Bahçe. Bahçe mi burası? Yok. Burayı da açamadı. Burayı da açamadı. Burayı da açamadı. Burayı da açamadı. Bu kapıyı açmam lazım. Bu anahtar hangi kapıyı açıyor bu? Olmadı. Bir sürü kapıda kilit var ya. Hep bütün kilitleri bulmam lazım. Burada yukarıdan bir bakabileceğim bir yer var mı? Yukarıdan görebileceğim bir yer. Nerede ya bu kapı? Bu anahtarın açtığı kapıyı arıyorum. Anahtarın açtığı kapı. Üf ya, sinirlendim ya. Yok, hiçbir şey yok ya. Başka anahtarlar da bulmam lazım. Çünkü çok fazla anahtar var. Bak yeşil. Gördün mü? Yeşil anahtar bulmam lazım. Ama işte muhtemelen bu kapıyı açacağım. Açtığım yerde belki bir anahtar daha bulabilirim. O yüzden bu kapıyı bulmam lazım. Bu kahverengi anahtarla açabileceğim kapıyı bulabilmem lazım. Açılmıyor. Evet, burada ne varmış? Burada da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok. Geç, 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 geç. Şuradan bir bakalım. Üst katta bir şey bulamadık. Aa, üst katta bir şey bulamadık. Bu adam. Aa, burada. Aa, burada bir anahtar var. Bunu da mı açamadı?
Orada da bir kilit vardı ya. Onu da açamadı. Fark etmedi bizi. Sinirli komşu fark etmedi. Orada mavi bir kilit vardı. Onu da açmamız lazım. Mavi ışık, git bakalım dışarı. Nerede bu anahtarlar? Nerede bu kapı? Hepsini bulmam lazım. Bu tablolar, bu resimlerden nefret ediyorum. Hepsini atıyorum. Koliler var burada. Kolilerde bir şey göremedim ama bu kapıyı da açamıyorum. Bunların içerisinde çıkabilir mi acaba? Yok. Burada da yok. Bence yukarıda ya. Çünkü aşağıya çok baktım. Yukarıda bir yerde olması lazım. Burada başka bir bölme olabilir. Başka bir bölme olabilir. Bu niye açamıyor bunu? Bunu da açamıyorum. Allah, eksik bir yer var. Ya gözümden kaçtı. Ya gözümden kaçtı. Ya da bulamadığım bir yer var. Yeşil. Aa, yeşil. Buradaymış. Güzel. Tamam. Yeşilden geçtik. Yeşilden geçtik. Yeşil kapıyı açmış olduk. Bakalım yeşil kapı bize nereye getirecek? Yeşil kapıdan. Ama kahverenginin açtığı kapıyı henüz bulamadık. Burada bir silah da var. Yok ya, silah karşıyız, boşver. Burada başka. Burada bir bakalım. Bunun içerisinde de bir şey yok. Burada bir şey olabilir mi? Mesaj yazmış. Ama göremiyorum hala. Anahtar ya da kapı. Anahtarı bulmam lazım. Birkaç tane farklı renkte anahtar var. Açtı burada herhalde. Yok, yine açmadı. Arkadaş neymiş bu ya? Her yerde kilitli kapı var. Heh, beyazı bulduk. Beyaz anahtar bulalım. Beyaz anahtar nereye açıyordu? Beyaz anahtar nereye açıyordu? Onu bulmamız lazım. Beyaz anahtar. Aa, bir tane de burada anahtar var. Kahverengi. Tamam, güzel. Onu açtık. Bu ne? Dışarıya açılıyormuş. Bu bir işimize yaramadı. Ama kapıyı açmış olduk en azından. Evet. Beyazı zaten bulmuştuk. Beyazı açtık. Siyah ve pembe lazım bize. Siyah ve pembe anahtarı da bulacağız. Eyvah, yakalandık. Kaç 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 kaç, dışarı dışarı. Peşini bırakmaz o. Kaç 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 kaç. Ya bir rahat dur ya. Bir bırak ya, yakamızdan bir düş ya.
Bu ne tabancası ya? Gerçek tabanca değil herhalde. Gerçek silah değil. Baksana, gerçek değil bence. Oyuncak gibi. Plastik bir şey atıyor sanki. Ha, camları kırabiliyor sadece. Tehlikeli bir şey değilmiş. Bak bak bak. Bir taş atıyor sanki. Evet, şimdi devam edelim aramaya. Bulmamız gereken başka anahtarlar da var. Buradan da bakalım. Yukarıdan da bir giriş göremedim. Tırmanamıyorum diyor. Yukarıya tırmanabilsem belki. Zıpladım ama orada bir şey gözükmüyor ya. Şuraya nasıl geçeceğim? Başka bir bölme var belli ki ama geçemiyorum. Zıpla zıpla. Şimdi geçtim. Tamam. Hop, aşağı indik. Aşağı indik. Ne yapsam? Nereye baksam? Buradan bir çıkmayı deneyeyim. Belki yukarıya buradan geçiş vardır. Oralara bakmamışız. Şapka var. At gitsin ışıkla beraber. Bu kapı açıldı. Burada da bir şey yok. Çekmecelerde de bir şey yok. Ha, orada da bir merdiven vardı. Oralarda bir şey var mı? Bu ne ya? Uzay simülasyonu. Oralarda bir şey var mı? Yok. Oralarda bir şey var mı? Yok. Merdivenle çık yukarıya bakalım. Evet, bak yeni bölmelere geldik. Yeşil. Yeşil anahtar da bulmam lazım. Yeşil kilit vardı orada. Her yerde kilit var. Yeşil kilit. At bu ışığı da at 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 at. Bakalım buralara bakalım. Anahtarı bulmam lazım. Gönder gitsin sandalyeyi, ışığı. Şimdi tekrar. Aa, burada bir anahtar. Açıyor muydu onu? Açmıyordu herhalde onu. Yok, onu açmıyor. Bu nereye açıyor acaba ya? Bir bakalım. Şuraya bir daha gidip bakacağım. Ops, yine ay ya. Üf. Komşu. Bir dur ya. Bir dur ya. Heh. Yine açmadı. Başka anahtarları yine aramam lazım. Nereden bulacağımı da hiç bilmiyorum. Boş boş geziyorum böyle. Uzayda.
Atlayabilsem oraya. Şuradan bir deneyeyim bakalım. Şimdi buradan bir daha çıkayım yukarıya. Ya gözden kaçan bir şey var ama ne acaba? Onu bulmam lazım. Açılmadı. Burada da bir şey yok. Aa, siyah. Siyah aldım. Bunlar hep yeni bölmeler. Oo, pembeyi de bulduk. Al pembeyi de. Tamam. Aşağıdaydı. Şunu da aç. Ne kaldı? Siyah kaldı. Siyah da... Oh. Siyah almamış mıydık ya? Evet. Tamam. Burada açtık. Bakalım burada ne var? Buralara bakmışım zaten ya. Buraya geldim ki zaten. Boşuna boşuna uğraştık. Burayı da açmış olduk. Neyse. En azından bir görev daha bitmiş oldu orada. Şimdi diğer anahtarları bulmamız lazım. Diğer kapıları açmamız lazım. Bunun içinde de bir şey yok. At gitsin bari. Bakalım burada başka ne varmış. Şuradan tırman. Çık bakalım. Çık yukarıya. Evet. Aa, bu renk. Turkuaz mı o renk? O renkten de bir şeyimiz lazım. Anahtara ihtiyacımız var. Evet, evet. Tablolardan nefret ederim. At gitsin hepsini. Evet. Şimdi biraz da şu anahtarı arayalım ya. Nerede bu anahtarlar ya? Burası da devamlı yanıyor ya. Devamlı yanıyor. O anahtarların hepsini bulmam gerekiyor. Heh. Çatıya da bir tık görebildim en azından. Çatıdan da bir bakalım. Bu ne? Sehpanın üstünde bir şey vardı sanki ama burada bir şey değil herhalde. Bu ne? Burada bir iş yapabilir miyiz ki? Aa, orada da bak çekmeceler var. Aç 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 aç. Oo, bulduk. Bu da bir kapı açıyor. Gidelim bakalım hangi kapıydı o? Git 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 git. Heh. Evet, onu açtık. Buraya bak, bir anahtar daha lazım ama. Arkadaş ne çok oda varmış ya. Ne çok oda varmış. Ah, beyaz. Beyaz daha önce almamış mıydık ya? Oo, nereye geldik ya? Burası özel oda herhalde. Direkten baktık ama bir şey gözükmüyor bunu. Nasıl açacağız? Nasıl bulacağız? Burada bir şey mi var? Ha, levye. Levye var. Ama anahtar bulmam lazım. Anahtar bulmam lazım. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Arkadaş nereye sakladım bu anahtarları ya? Bulamıyorum ya.
Ya. Bir daha çıkıp şuraya bir bakacağım. Şu anahtarla. Burada iki anahtar mı vardı? İki kilit mi vardı kapıda? Kafama çarptı. Pencereyi kırdım. Evet. Güzel. Diğeri de bendeydi. Oo süper, tamam. İkisini de açmış olduk. İkisini de açmış olduk. Bir bakalım. Anahtara takılıyor. Anahtarı almam lazım. Anahtarı takılıyor. Açılmıyor. At şunları gitsin ya. Evet. Sonunda gizli bölmeye gelmiş olduk. Ne varmış ki burada? Ne var burada? Ne var? Rafta bir şey mi vardı? Rafa bir daha bakmam lazım. Çekmeceye bir bakayım. Evet, gördüm. Raftakini de alayım. Heh. Anahtarı da aldık. Hadi bakalım. Geliyor. Kızgın komşu geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi bu kapıyı, bu anahtarla kapıyı açmam gerekiyor. Çık yukarıya buradan. Oraya gelemez şimdi. Tamam, artık kaybetti biz. Artık göremez bizi. Şimdi geç kapılardan. Geç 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 geç. Ha, şuraya bakalım. Arkadaş bu düşen anahtarlar kapının açılmasına engel oluyor ya. Gidin şuradan ya. Allah Allah. Ha, mavi aldık buradan da. Şimdi mavi kilitli kapıya gidelim. Evet. Ne oluyor ya? Bulanıklaştı her yer. Hı, güzeldi. Buradan geçmemeliyiz. Ups, gene yakalandık ya. Başka bir yerden geçmem lazım ama. Yine yukarıya mı tırmansam acaba ya şu arkadan? Camı kırayım bari. Belki geçebilirim oradan. Geçebilir miyim? Evet, geçtim, iyi güzel. Heh. Anahtarlar vardı herhalde bende. Tamam tamam, çabuk çabuk gelmeden hadi. Evet, şimdi bulduk. Burada ne varmış? Hemen bakalım. Çekmeceler. Hah, kırmızı anahtarı al. Tamam, güzel. Ne kadar çok oda var. Birini de açtık. Çok güzel. Şimdi gir içeri bakalım. Ne varmış burada? Çok gizli odada ne varmış görelim. Evet. Oyunun sonu. Bu kadar. Görüşürüz.